Merhaba, ben İbrahim. 10 yaşındayım. Çakırfakir İlkokulu 4A sınıfında okuyorum. Müzik dinlemeyi, bisiklet sürmeyi çok seviyorum. Projemizin adı Oyunlarla Matematik. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Emine. Diyarbakır ili Ergani ilçesi Çakırfakir Köyü Çakırfakir İlkokul 4A sınıfında okuyorum. Projemizin adı Oyunlarla Matematik. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Buket, 9 yaşındayım. Çakırfakir İlkokulu 4A sınıfında okuyorum. Hikaye okumayı ve çizgi film izlemeyi çok seviyorum. Büyüdüğümde doktor olmak istiyorum. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Zeynep, 9 yaşındayım. Çakırfakir İlkokulu 4A sınıfında okuyorum. Hobilerim resim çizmek ve araştırma yapmak. Projemizin adı Oyunlarla Matematik. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Şilan. Diyarbakır ili Ergani ilçesi Çakılfakir Köyü Çakılfakir İlkokulu 4A sınıfında okuyorum. Projemizin adı Oyunlarla Matematik. Bu projeye yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Özge, 9 yaşındayım. 4A sınıfında okuyorum. Kitap okumayı çok seviyorum. Projemizin adı Oyunlarla Matematik. Projede yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Ela. Diyarbakır ili Ergani ilçesi Çakırfakir Köyü Çakırfakir İlkokulu 4A sınıfında okuyorum. Projemizin adı Oyunlarla Matematik. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Berat. 9 yaşındayım. Çakırfakir İlkokulu 4A sınıfında okuyorum. Hobilerim futbol oynamak ve yeni şeyler öğrenmek. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Özgür. Çakırfakir İlkokulu'nda okuyorum. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.